Evet, şu an Spor Moto'nun servisindeyiz. Niye geldik buraya? Çünkü yeni aldığımız, şöyle göstereyim, bin iki yüz doksan Adventure'ın rodaj bakımı vardı. Bugün trafik biraz karışık. Neden mi? Hatta onu da göstereyim size. Çünkü bugün bir motor aldık. Ducati'den Scrambler aldık bir tane Desert Edition'mış. Onu da bir göstereyim. Aslında böyle bayide o kadar gözüme çarpmamıştı ama böyle canlı canlı daha bir tatlı duruyor, böyle mavi çamurluğu var. Bugün böyle bir Kadıköy, Hasanpaşa, Ataşehir arasında gidiyoruz. Birkaç yere uğrayacağız. Yemek yiyeceğiz. Keyifli üç kişi geldik. iki motor geldik. üç motor döneceğiz buradan. O yüzden keyfimiz biraz yerinde. Hatta ekibi de göstereyim. Serkan burada. Umut abi burada. Onlara böyle bir hamburger yiyeceğiz beraber. Burada bir hamburgercimiz var. Çok güzel. Şimdilik böyle. Dönüşte de böyle güzel böyle bir vlog çekmeyi düşünüyoruz. Şuradan kanala abone olursanız çok sevinirim. Vlogumuz devam ediyor. Başka bir şey hafta devam edeceğiz. Buradayız. Bakın burada ne var? Size göstermek istiyorum. Nananın. bin iki yüz doksan Duke. Ne dersiniz? Bir de buna mı baksak? Şöyle ekran mekran yine kocaman. Tuş takımları falan yine harika, yine güncel. Güzel bir L E D tasarımda kafası var böyle. Siz de bunun böyle bir incelemesini istiyorsanız yorumlarda biraz belirtin. Biz de ona göre belki konuşuruz, bu makineyi inceleyelim mi, incelemeyelim mi? Şimdi buradan sonra da servisten bakımdan motor alıyoruz. Öteki motoru alıp ondan sonra yola çıkıp gazlayacağız. Evet aga, şimdi Adventure'ımızı aldık. Motorlar o kadar karıştı ki bugün. Ducati var, Triumph var, K T M var. Bugün bir bolluk içerisindeyiz. Çalıştırıyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Buradan Spor Moto'dan Korlas'a gidiyoruz. Orada da Street, Street Triple'ımız var bir tane. O da rodaj bakımındaydı. K T M de rodaj bakımındaydı. Ya bu taraftan bineceğim biraz ama ayıp olmasın. Haydi gidelim. Motorların hepsinin rodaj bakımları var. <laughs> Çekemiyor motoru Ufta abi. Çok tarz ya, baksana. Rengi mengi efsane değil mi ya Ducati'nin? Dönüşte büyük bir ihtimalle ben onunla döneceğim. Şimdi Serkan var arkamda. O bunu alacak. Umut abi Street Triple'ı alacak. Nakliyeci gibiyiz ya bugün. Şimdi şöyle ufaktan bir Korlas'a doğru gidiyoruz. Street Triple da yeni alındı. O da rodaja girdi. Güzel makine. Onun da incelemesini yapacağız. Şimdi yedi altmış beş silah gibi bir adı var. yedi altmış beş Street Triple. Ben de çok Speed Triple beğeniyorum. Adamsın Serkan'cığım. Artçı dediğim böyle olacak. Bindiği zaman böyle sürücüsünün fermuarları açıksa zıt zıt çekecek ceplerini. İşi bilen adamla gideceksin yola. üç tane yeni makine var abi elimizde bugün. Hepsi sıfır. K bu da sıfır. Rodaj bakımı yapıldı. Street Triple da sıfır. O da rodajda. Bugün bir de sıfır olarak direkt işte Scrambler'ı aldık.
Onun bir de bin yüzü geldi aslında. Onun videosunu çekemedik. Bir tane de bin yüz var ondan şu anda. Scrambler bin yüz geldi bir tane de. Bunların hepsi videosu çekilecek, bekleniyor arkadaşlar. Biraz da yoğunluk var. Yavaş. Şimdi bugün bir sürpriz var. Korlas'ta bir tane Rocket üç var. Bir binmek istiyorum. Gel kullan dediler. Bir bak tadına dediler. Çok da merak ediyordum. Rocket üç ile ilk defa buluşacağım. O yüzden böyle bir oraya giderken bir heyecan var şu an içimde. Bakalım Rocket üç nasıl bir motormuş merak ediyorum. Böyle bir iki tur atacağım kendisiyle. Çok içimde bir heves, herhalde bütün takipçilerim de biliyordur. Yani Rocket üçü ne kadar beğendiğimi ve istediğimi. Kısmet be, olur bu işler artık. Çok da acele etmiyorum. Böyle bir an önce gidip de böyle bir rokete de binesim var yani. Roketliyim ben kendimi onunla. Hem de G T modeli var istediğim. Şey G T diyorum, R modeli. Bir tane G T modeli var, bir tane R modeli var. G T'de böyle gidon falan biraz daha gerideymiş ama bakalım. Ben daha çok naked vari olanını istiyorum. Kısmetse bir deneyeceğiz şansımızı kendisiyle. O zaman orada görüşürüz. Evet. Şimdi Ducati'ye geldik abi. Ben şöyle bırakayım. Buyurun Serkan Bey. Seni kapatabiliriz. Şimdilik devamı birazdan. Evet, Rocket üçe binemedik. Herhangi bir olaydan dolayı onu daha sonra açıklarız. Sıkıntı yok. O yüzden V dört S'i deneyeceğiz. Ben de ilk defa süreceğim. V dört S'e bakalım bakalım nesi varmış nesi yokmuş. Evet, motorumuzu buradan açtık. Quick Shifter biraz değişik geldi işin açığı. Oo, eski hatatat tat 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 o gitmiş, evet güzel olmuş. İlk başta onu söyleyebilirim. Allah abim hiç bakmadan çıkıyor. Siz bakmazsanız onlar bakmıyor arkadaşlar. Şuradan bir çevrili yapalım. Şimdi Sport'u aldım. Ve böyle bir tatlı gazlamak istiyorum bakayım Multi V dört ile. Oo evet. Şaşırtıcı derecede güzel bu da. Ve bu da kanı bozuklardan. Frenler de fena değil. Oo, frenler de güzel ısırıyor.
Güzel, keyifli. Yürü bakayım. Çok çabuk iki yüz. <laughs> Biraz ve e, gazlarken sizi ürkütmüyor. Bu olay öde-, önemli bir detay. Lan ne oluyor ya falan olayı, yani eski Ducati'ye göre biraz daha stabil kalması ürkütmüyor sizi. Bu tatlı bir detay. Önemli bir detay bence. Şuradan O yapalım. Aa, eğlenceli. Değişik, güzel, keyifli bir alet. Şimdi o Ducati'nin alttaki böyle hıtıtı hıtıtı vardı. O çok iyi bilirsiniz o dikiş makinesi. Bak burada bayağı aza indirgenmiş. V dört olunca makine bu olay bayağı azalmış. Ve kör nokta uyarıcıları hoş bir detay. Daha smooth çalışıyor motor. Ses fena değil. Ama bunun yanılmıyorsam bir modu var, onda şeyle falan birlikte geliyor. O zaman güzel oluyor işte. İşin rengi değişiyor o zaman. Wow! <laughs> Süspansiyonlarımız otomatikte bunda da. Yolu algılıyor ve ona göre davranıyor. Biraz şu an sert ama o da gazladığım içindir muhtemelen. Ben sert kullandığım için o da şu an sert aldı kendine. Gidon bayağı böyle bir rahat rahat geniş geniş tutabiliyorsunuz. Bu anlamda o da size böyle bir şey veriyor, bir güven veriyor, böyle daracık değil gidonu. Hoppa, arkada nasıl geziyor bak bak.
Bak havlayan bir köpek gibi, bak bak. Sürekli altınızda böyle bir güç olduğunu düşünün arkadaşlar böyle bak. Baksana ar ar yapıyor resmen. Bildiğiniz hırlıyor ya, ısırırım diyor yani. <laughs> Bu anlamda böyle kuvveti performansı dudak ısırtıcı makinelerin arasında. E zaten Ducati'nin bloğunu biliyorsunuzdur. Baya performanslı bir bloğu var kendisinin. O yüzden çok laf söz söylemeyeceğim. Şaka makinesi ya. Gidip böyle bunun şey yapacaksınız. Süper sportları çat çat yapacaksın <laughs> bunlarla kalkışta böyle. Ducati'nin testi de bu kadardı. Şimdi buradan sonrası biraz trafik olacak. Oy, insan da gaza basmaya doyamıyor ya. Serkan düşünüyor bunu. Benden önce o test etti. Serkan'ı tanıyorsunuz artık. Bakalım o alırsa böyle detaylı bir inceleme çekeriz. Şimdilik Ducati'den bu kadar. Öteki Ducati'ye geçeceğiz. Şimdi Scrambler'a gönderiyorum sizi buradan. Tutunun. Scrambler'a bineceğiz birazdan. Hadi bakalım. Umut abi var. Onun Street Triple'ı var. Çıktı bugün rodaj bakımından. Orada bir iki yüz doksan var. Ve ben kendi motoruma gidiyorum. Bugün o kadar çok motora bindik ki yemin ederim artık şaşırdım ya. Ben sıfır motoru ben aldım abi. Dedim ben götüreceğim, merak ediyorum Scrambler'ı. Ne yolda beni belki yiyecekler ama. <laughs> Değişik bir şey olsun. Ben de bununla gitmek istedim bugün. Bir bakıp merak ettim işin açığı motoru. Şu anahtarımı takayım. Şöyle öncesinde size biraz göstermek istiyorum motoru. Abi böyle değişik de bir alet, böyle çamurluk uzun. Ön jant büyük. Büyük ihtimal yirmi bir inç ön jantımız. Tel jantlar var. Böyle arkada led farımız falan var. Değişik güzel bir makine. Evet, yolda şimdi gidiyoruz. Motor keyifli. Biraz motoru tanımak istedim videoya girmeden önce. Enteresan bir şekilde sevdim ama motoru şu an yani oraya ait olmadığı yerde deniyorum. Bu motor biraz daha şehir içi, tatlı offroad kullanımlarında falan oy, daha keyifli olabilir. Ama böyle oturuşu falan yüksektesiniz ve yani pratik bir motor. Bu motoru daha çok şehir içinde böyle otobanda gazlarken değil de daha çok şehir içinde binmek lazım. Çok dikkat çekici bir motor. Renkleri böyle motoru çok güzel gösteriyor. Eğlendik ettik. Artık şarjımız da bitiyor. Lütfen kanala şuradan abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Umarım herkes bir gün istediği motora sahip olur. Bu dilekle kanalı bugünlük kapatıyoruz. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.